Nedim Şener, yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. A B D'nin desteklediği P K K Y P G'nin Suriyeli Arap bombacıları. Son yazımda İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırı dahil, Suriye'nin kuzeyinde P K K Y P G tarafından verilen talimatla Türkiye içinde gerçekleşen on eylemi aktarmıştım. Bombacının Suriye kökenli olması, P K K Y P G içinde Suriyeli Araplar var mı tartışmasını yarattı. Emniyet ve jandarma ve istihbarat kuruluşlarının çalışmalarıyla engellenen seksen bir eylemin içindeki terör örgütü mensuplarının birçoğu Suriyeli Araplardan oluşuyor. İşte bazı örnekler. bir. Suriye'de P K K, K C K, P Y D, Y P G talimatıyla Türkiye'ye gelen Halef El Casım isimli örgüt mensubu yedi Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Konya Ereğli ilçesinde yakalandı. İçinde bulunduğu araçta yapılan aramada bomba düzenekli oyuncak bebek ele geçirildi. iki. Suriye uyruklu P K K, P Y D, Y P G üyesi Hasan El Alioi sekiz Ağustos iki bin on dokuz tarihinde Şanlıurfa Eyyubiye ilçesi Haşimiye Meydanı'nda beraberinde getirdiği patlayıcı maddeyi bırakmaya çalıştığı esnada yakalanarak gözaltına alındı. üç. Suriye uyruklu Beşir El Abcel isimli örgüt mensubu on Aralık iki bin yirmi tarihinde Şanlıurfa Viranşehir ilçesi uygulama noktasında kontrolden kaçarken vurularak etkisiz hale getirildi. El Abcel'in üzerinde beline sarılı vaziyette yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlığındaki patlamaya hazır bilye ile güçlendirilmiş parça tesirli bomba vardı. dört. Suriye uyruklu Muhammed İbrahim El Ahmet yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihinde İzmir Konak ilçesinde gözaltına alındı. Şanlıurfa Akçakale ilçesi sınır hattında gizlediği patlayıcılar bulunarak imha edildi. beş. Suriye Aynel Arap, Kobani bölgesinde sorumlu düzeyde silahlı faaliyet gösteren Nazmi Şeyh Ahmet Kod adlı örgüt mensubunun kardeşi Suriye uyruklu Zurdar Şeyh Ahmet isimli örgüt mensubu üç Nisan iki bin yirmi tarihinde üzerindeki silahla Şanlıurfa Suruç ilçesinde gözaltına alındı. altı. Suriye'den Türkiye'ye eylem yapmak amacıyla gelen Elif Aydemir isimli örgüt mensubu ve işbirlikçisi Suriye uyruklu Muhammed Hasan, on beş Şubat iki bin yirmide bir adet suikast tabancası ve beş kilogram patlayıcıyla ele geçirildi.
yedi. Suriye uyruklu Süleyman Halit El Ahmet, Abbas Halit El Hasan ve Serdar Kayhen isimli üç örgüt mensubu yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Mardin Nusaybin ilçesinde yakalandı. Üzerlerinde sigara paketi içine gizlenmiş şekilde on bir adet fünye ile iç çamaşırı içerisine gizlenmiş farklı uzunluklarda dört adet korteks malzeme ele geçirildi. sekiz. P K K, K C K, P Y D, Y P G üyesi Suriye uyruklu Heval Berhok isimli örgüt mensubu dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Nusaybin'de güvenlik güçlerince vurularak etkisiz hale getirildi. Çantasında telefon düzenekli iki buçuk kilogram ağırlığında E Y P el yapımı patlayıcı bulundu. dokuz. Suriye uyruklu Hamut El Hammet Cuna isimli örgüt mensubu yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Ankara'da yakalandı. on. Suriye uyruklu Mustafa Müslim isimli örgüt mensubu on yedi Ocak iki bin yirmi tarihinde Şanlıurfa Bozova ilçesinde ormanlık alan içerisinde daha önceden gömüldüğü yaklaşık yirmi kilogram patlayıcı maddeyle beraber yakalanarak gözaltına alındı. on bir. on dokuz Ocak iki bin yirmi tarihinde Şanlıurfa Akçakale yolu üzerinde yol kenarında siyah bir sırt çantası içerisinde demir bilye ile güçlendirilmiş zaman ayarlı patlayıcıyı Türkiye'ye sokan Suriye uyruklu Abdülkerim Derviş, Sümeyye Casım, Muhammed Derviş, Zekeriya El Muhammed, Alaaddin İsa El Omar, Macit El Ali isimli yedi örgüt mensubu yakalanarak gözaltına alındı. on iki. Suriye uyruklu Muhammed Hamit Bekar isimli örgüt mensubu bir kilogram patlayıcıyla yirmi bir Mart iki bin yirmi tarihinde yakalandı. on üç. Suriye uyruklu Süleyman Ali isimli örgüt mensubu dört Mayıs iki bin yirmi tarihinde Mardin Kızıltepe ilçesinde yakalanarak gözaltına alındı. İfadesi üzerine sırt çantası içerisinde yaklaşık üç buçuk kilogram ağırlığında patlayıcı ele geçirildi. on dört. Suriye uyruklu İzzettin Raşo isimli örgüt mensubu telefon düzenekli on kilogram patlayıcıyla on üç Haziran iki bin yirmi tarihinde yakalandı. on beş. sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde Mardin Kızıltepe ilçesinde Suriye uyruklu Hasan El Abid, Salih Muhammed, Abdülaziz Recep isimli şahıslar on beş kilogram patlayıcıyla yakalandı.
on altı. Eylem için Türkiye'ye gelen Suriye uyruklu Muhammed Akkat, Besil Arap, Ali Velid Derviş ve Ala Faysal isimli örgüt mensupları yanlarındaki bir nokta bir kilogram patlayıcıyla birlikte on Eylül iki bin yirmi tarihinde Gaziantep'te yakalandı. on yedi. Suriye uyruklu Abdülgani El-Mecid isimli örgüt mensubu çantasında ve kol alçısı içerisine saklanmış vaziyette yaklaşık bir nokta dokuz kilogram patlayıcı malzemeyle yakalandı. on sekiz. Suriye uyruklu Hüseyin Abdülaziz Süleyman ve Rukiye Ali Süleyman isimli örgüt mensupları üzerlerindeki power bank içerisinde yaklaşık iki yüz gram patlayıcı malzemeyle yakalandı. on dokuz. P K K P Y D üyesi Suriye uyruklu sekiz örgüt mensubu çocuk bezi içine gizlenmiş beş yüz gram patlayıcıyla dokuz Kasım iki bin yirmi tarihinde Mardin Kızıltepe ilçesinde yakalanarak gözaltına alındı. yirmi. Suriye uyruklu Abdülaziz Telci isimli örgüt mensubu on beş Aralık iki bin yirmi tarihinde Mardin Artuklu ilçesinde bir adet havan topu, dört adet havan mühimmatıyla yakalandı. yirmi bir. Suriye uyruklu Ahmet Casım, Hasan Casım, Hüseyin Raçu, Anas Bazir ve Zınar El Muski isimli örgüt mensupları on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Mardin ili Nusaybin ve Kızıltepe ilçelerinde şampuan kutusu, jöle kutusu ve ayakkabı tabanına gizlenmiş vaziyette sekiz parça halinde altı kilogram ağırlığında patlayıcı malzemeyle yakalandı. yirmi iki. Suriye uyruklu Faris Ali, İsmail Hüseyin ve Süleyman Bedir isimli üç örgüt mensubu yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Mardin Kızıltepe ilçesinde ayakkabı tabanına gizlenmiş vaziyette yaklaşık yüz elli gram patlayıcı, bir adet anahtar sistemi, bir adet elektrikli kapsülle yakalandı. yirmi üç. Suriye uyruklu Hüsam Kammu, İyad Es-Salim ve Sufyan Eşakka yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Şanlıurfa ili Ceylanpınar ilçesi sınır hattında iç çamaşırı içerisine gizlenmiş vaziyette yaklaşık altı yüz gram patlayıcı, iki adet elektrikli fünye, bir adet role ve on beş santimetre uzunluğunda kabloya bağlı fünye ile yakalandı. yirmi dört. Suriye uyruklu Mecid El İbrahim dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde dört kilogram patlamaya hazır mühimmatla yakalandı. yirmi beş. Suriye uyruklu Muhammed Şervan, Hanuni Humadi, Kemal İbrahim Cemal ve Muhammed Ahmet Ali isimli on kilogram patlayıcıyla on bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde Şanlıurfa Suruç ilçesinde yakalandı. yirmi altı.
Suriye uyruklu Ali İbrahim İbrahim, kek ve çikolata ambalajları içerisinde kamufle edilmiş vaziyette yaklaşık altı yüz gram C dört patlayıcıyla yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Mardin Nusaybin ilçesinde yakalandı. yirmi yedi. yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde üçü erkek, ikisi kadın ve üçü çocuk olmak üzere toplam sekiz şahıs, bir adet F bir Rus yapımı savunma tipi el bombası, beş yüz kırk yedi gram C dört plastik patlayıcıyla yakalandı. Bu bilgiler bize P K K, P Y D, Y P G'nin içinde Suriyeli Araplar var mı tartışmasını bitirdiği gibi Türkiye içindeki birçok saldırı talimatının Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği P K K, P Y D, Y P G tarafından verildiğini gösteriyor.